Adaletin ne olduğu ve nasıl olması gerektiği sorusu Atina'nın tozlu sokaklarında yankılanıyordu. Halk büyük meydanda toplanmış, taş sütunlarla çevrili mahkeme avlusunda sessizce bekliyordu. Bugün yalnızca bir dava görülmeyecek, hakikatin özü tartışılacaktı. Bugün adaletin terazisi yeniden ayarlanacaktı. Aristoteles, uzun cübbesi içinde mahkemenin taş merdivenlerinden yukarı doğru yavaş adımlarla çıktı. Yüzü ne öfke ne de merhamet taşıyordu. Bilginin derin sükunetiyle yoğrulmuştu. Önünde halkın gözlerini ayıramadığı iki adam duruyordu. İki farklı hayat, iki farklı kader ama aynı hükmü bekleyen iki insan. Biri yaşlı bir savaşçıydı. Omuzları yılların ağırlığını taşıyor, yüzündeki çizgiler geçmişin izlerini anlatıyordu. Bir zamanlar şehir surlarının en önünde, düşmanın karşısında dimdik duran adam, şimdi bastonuna dayanarak güçlükle ayakta duruyordu. Bedeninde savaş meydanlarının bıraktığı derin izler vardı. Bir bacağı aksıyor, kolları eski kuvvetinden yoksundu. Bu şehir için kanını dökmüş, dostlarını toprağa vermiş, gençliğini bir daha geri gelmeyecek şekilde harcamıştı. Diğeri zengin bir tüccardı. Şehirdeki en büyük pazar yerinde yetişmiş, altınlarıyla gücünü şekillendirmişti. Masaların başında, sözleşmelerin satır aralarında savaşmış, ordular değil, rakamlar onun silahı olmuştu. Elini kana bulamamıştı. Ancak ticaretin ince hesapları içinde ustalaşmıştı. Onun mücadelesi pazarlıklarda ve anlaşmalarda gizliydi. Bugün ikisi de aynı mesele için buradaydı. Devlet, yeni kanunlar gereğince her vatandaşa eşit miktarda arazi ve haklar verileceğini ilan etmişti. Savaşçı öfkeliydi. Bu eşitlik adil miydi? Onun hayatını adadığı bu şehir şimdi ona ve tüccara aynı şeyi mi layık görüyordu? Bir ömür boyu kılıcını bu topraklar için sallamışken bir tüccarla eşit kabul edilmesi doğru muydu? Kalabalık fısıldaşmaya başladı. Kimileri tüccarın da kendi yoluyla kazandığını, çalışarak servet edindiğini savunuyordu. Kimileri ise savaşçının fedakarlığının daha fazla ödüllendirilmesi gerektiğini düşünüyordu. Aristoteles önce sessizce iki tarafı da dinledi. Ardından kalabalığın fısıldaşmalarını, sonra gözlerini kapattı. Zihninde dengesiz bir terazi belirdi. İki kefeye de aynı ağırlık konulmuştu. Ancak terazi dengede değildi. Sonunda konuşmaya karar verdi. Eşitlik, her birinize aynı şeyi vermemi emreder. Ama adalet, her birinize ihtiyacınız olanı vermemi buyurur. Meydanda bir uğultu yükseldi. Aristoteles elini kaldırarak sessizliği sağladı ve devam etti. Savaşçı, senin yılların ve yaraların var. Bu şehrin surları senin kılıcınla ayakta kaldı. Şimdi elinde bir kılıç bile tutacak gücün yok. Ama yaşamak için daha fazlasına ihtiyacın var. Sana seni koruyacak bir yuva, seni geçindirecek geniş bir toprak verilmelidir.
Tüccar, senin altınların var. Sen zenginliği nasıl yöneteceğini biliyorsun. Sana verilen mal seni daha da varlıklı yapacak. Ama servetin yalnızca sana hizmet edemez. Şehir de bundan faydalanacak. Ticaretin ekonomiyi güçlendirecek, halkın refahına katkı sağlayacaktır. Aristoteles bir an durdu. Kalabalığın içindeki yüzlere baktı. Eşitlik terazinin her kefesine aynı ağırlığı koyar. Ama adalet herkesin yükünü gözetir. Adalet yalnızca dağıtım değil, dengeyi sağlama sanatıdır. Herkese aynı payı vermek, herkese adil davranmak değildir. O gün şehir Aristoteles'in sözlerini benimsedi. Eşitlik yasaları gözden geçirildi. Adaletin gözetilmesi için yeni kanunlar çıkarıldı. Ve o günden sonra kentin sokaklarında hep şu söz yankılandı. Adalet eşit pay vermek değil, hakkaniyeti gözetmektir. Adalet, tarih boyunca insan zihninin en köklü ve en çelişkili kavramlarından biri olmuştur. Uygarlıkların doğuşundan bu yana filozoflar, yasa koyucular ve toplum düzenini belirleyen güç sahipleri adaletin anlamını şekillendirmeye çalışmıştır. Ancak bu kavram bir ideal olarak mı vardır yoksa yalnızca iktidarın şekil verdiği bir yanılsama mıdır? Tarihin her döneminde adalet bir hak olarak savunulmuş, ancak çoğu zaman ayrıcalıkların korunmasına hizmet etmiştir. Kimi zaman bir mahkeme salonunda hükme dönüşmüş, kimi zaman halkın ellerinde bir devrim narası olarak yükselmiş, kimi zaman da en sessiz, en görünmez haliyle bir vicdan muhasebesine sıkışıp kalmıştır. Ancak burada kritik bir ayrım gözden kaçırılmamalıdır. Adalet ve eşitlik aynı şey değildir. Adalet, her bireye hakkını vermek üzerine inşa edilirken, eşitlik herkesin aynı başlangıç noktasına sahip olmasını hedefler. Bu farkın en çarpıcı örneklerinden biri, Antik Yunan'daki demokrasi anlayışıdır. Atina'da demokrasinin temelleri atıldığında tüm yurttaşların eşit olduğu iddia ediliyordu. Ancak bu eşitlik sadece özgür erkek yurttaşlar için geçerliydi. Kadınlar, köleler ve yabancılar bu düzenin dışına itilmişti. Bu durum tarih boyunca süregelen bir gerçeği açığa çıkarmıştır. Eşitlik bir sistemin vaat edebileceği bir ideal olabilir. Ancak adalet bu sistemin gerçekte nasıl işlediği ile ilgilidir. Platon, devlet eserinde filozof kralın yönettiği adil bir toplumun ütopyasını sunarken, adaletin yalnızca bilgelik ve erdemle yönetilen bir sistemde gerçekleşebileceğini öne sürer. Ancak Aristoteles, Nikomakos'a Etik adlı eserinde adaletin iki boyutlu olduğunu savunmuştur. Dağıtıcı adalet, yani kaynakların hak edişe göre bölüştürülmesi. İkincisi ise düzeltici adalet, yani haksızlıkların giderilmesi. Burada dağıtıcı adaletin eşitliği sağlamadığı açıktır. Çünkü bir insanın çabası ve hak edişi bir diğerininkinden farklı olabilir. Peki bu sistemde güç ve otorite kime aittir?
Tarih boyunca dağıtıcı adaletin karar mekanizması her zaman güçlülerin elinde olmuş ve eşitlik söylemiyle hak dağılımı gerçekte yalnızca ayrıcalıkların korunmasını sağlamıştır. Bu ayrımı günümüz dünyasına uyarlamak gerekirse fırsat eşitliği ile adalet arasındaki farkı görmek mümkündür. Örneğin eğitim sisteminde tüm çocuklara eşit miktarda kaynak sağlamak onların başarıya ulaşmasını garanti etmez. Bir çocuk varlıklı bir ailede doğarken bir diğeri açlık sınırında hayata başlıyorsa eşit imkanlar sunmak adil midir? Burada John Rawls'un adalet teorisinde öne sürdüğü cehalet perdesi kavramı devreye girer. Rawls'a göre bireyler, toplumdaki statülerinden habersiz oldukları bir ortamda adalet ilkelerini belirlemeye çalışırlarsa ortaya gerçekten adil bir sistem çıkabilir. Ancak bu ideal bir kurgu olmaktan öteye geçebilir mi? Marx'ın Kapital'de belirttiği gibi adaletin gerçekleşmesi için öncelikle ekonomik sistemdeki sömürü düzeninin yıkılması gerekmiyor mu? Hukuk sistemleri de bu ayrımı net bir şekilde gözler önüne sermektedir. Teoride herkes mahkemeler önünde eşittir. Ancak Bryan Stevenson, Just Mercy adlı eserinde ABD'de ekonomik durumu zayıf ve etnik azınlıklara mensup bireylerin mahkemelerde daha ağır cezalara çarptırıldığını gösterir. Yani yasa önünde eşitlik varsayımı adaletin sağlandığı anlamına gelmez. Tıpkı Fransa'daki 18. yüzyıl hukuk sisteminde aristokrat bir suçlu ile köylü bir suçlunun aldığı cezalar arasındaki derin fark gibi günümüzde de eşit haklara sahip olmak, adil bir muamele görmekle aynı şey değildir. Eğer bir mahkemede herkes aynı kanunlara tabi olsa bile bazıları daha iyi avukatlara, daha fazla mali kaynağa ve politik nüfuza sahip olabiliyorsa bu gerçekten adil midir? Bu noktada Rousseau'nun toplum sözleşmesi ile ortaya koyduğu genel irade kavramı devreye girer. Toplumun ortak iyiliği için bireylerin özgürlüklerinden belirli ölçüde feragat etmesi gerektiğini savunan Rousseau, adaletin bireysel taleplerden bağımsız olarak şekillenmesi gerektiğini söyler. Ancak bu düşünce totaliter rejimlerin en büyük silahlarından biri haline gelmiştir. 20. yüzyıldaki büyük diktatörlükler toplumun iyiliğini koruma bahanesiyle bireysel hakları gasp etmiş, adaleti bir kontrol mekanizması olarak kullanmışlardır. Nazi Almanya'sında çıkarılan Nürnberg yasaları yalnızca belirli bir ırkın haklarını koruyan bir adalet anlayışının nasıl felakete dönüşebileceğini gösterirken, apartheid rejimi hukukun nasıl yalnızca belirli kesimlerin hizmetinde bir araç olarak işlediğini gözler önüne sermiştir. Burada temel sorun şudur. Adalet, herkes için eşit uygulandığında mı gerçekleşir yoksa bireylerin içinde bulunduğu koşullar göz önüne alınarak mı tanımlanmalıdır? Günümüzde ekonomik düzen ve küresel politikalar, adalet ile eşitlik arasındaki farkı derinleştiren en büyük unsurlardan biridir. Küreselleşme, ülkeler arasındaki ekonomik ve siyasi bağımlılığı arttırırken aynı zamanda adaletin nasıl işlediğine dair önemli soruları da beraberinde getirmiştir.
Zengin ülkeler, gelişmekte olan ülkelere insani yardım sağlamaktadırlar. Bu eylem dışarıdan bakıldığında eşitliği teşvik eden bir girişim olarak görülebilir. Ancak bu yardımların büyük bir kısmı söz konusu ülkelerdeki belirli siyasi ve ekonomik elitlerin elinde toplanır ve gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşmaz. Bu durum eşitlik adı altında yürütülen politikaların adaleti sağlamak bir yana dursun, mevcut sömürü düzenini daha da pekiştirdiğini gösterir. Daha geniş bir perspektiften bakıldığında uluslararası ekonomik sistem eşitliği sağlamak için değil, çoğu zaman var olan güç dengesini korumak ve geliştirmek için tasarlanmıştır. Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası gibi kuruluşlar, gelişmekte olan ülkelerin ekonomik istikrarını sağlamak adına kredi ve mali yardım sağlasa da bu destekler genellikle sert yapısal reformlar karşılığında verilir. Bu reformlar çoğu zaman borçlu ülkelerin kendi ulusal kaynaklarını ve ekonomik politikalarını kontrol etmelerini zorlaştırır. Daha somut bir örnek vermek gerekirse, Afrika'daki birçok ülke doğal kaynak bakımından son derece zengin olmasına rağmen gelirlerinin büyük bir kısmı uluslararası şirketlerin elinde kalmaktadır. Bu durum yüzeyde ekonomik eşitliğe katkı sağlayan yatırımlar gibi görünse de aslında uzun vadede bu ülkelerin kendi kaynakları üzerinde egemenlik kurmasını engelleyerek ekonomik adaletsizliği derinleştirmektedir. Aynı şekilde tarım sektöründe gelişmiş ülkelerin sübvansiyon politikaları, gelişmekte olan ülkelerdeki çiftçilerin rekabet gücünü zayıflatırken küresel ticaretin eşit bir düzlemde işlemediğini gösterir. Burada bir paradoks ortaya çıkmaktadır. Ticari serbestlik ve piyasa ekonomisi kavramları teoride herkes için eşit fırsatlar sunmayı vaat ederken gerçekte güçlü ekonomilerin zayıf olanları kontrol altında tutmasını sağlayan bir araç olarak işlemektedir. Bu bağlamda eşitlik ve adalet arasındaki fark daha da netleşmektedir. Eşitlik, herkese aynı imkanları sunmayı hedefler. Ancak adalet, bireylerin ve toplumların farklı başlangıç noktalarına ve koşullarına sahip olduğunu kabul ederek bu eşitliğin pratikte nasıl işlediğini sorgular. Basit bir metaforla açıklamak gerekirse, bir duvarın arkasındaki manzarayı izlemek isteyen farklı boylardaki üç insanı ele alalım. Eğer hepsine aynı yükseklikte bir tabure verilirse bu eşitliktir. Ancak daha kısa boylu kişi hala göremeyecekse bu durum adil değildir. Gerçek adalet, herkesin o manzarayı görebilmesi için farklı yükseklikte destekler sunmaktır. Bu açıdan bakıldığında uluslararası yardım, ticaret ve ekonomik politikalar üzerine kurulan sistem, eşitliği sağlayan bir model gibi görünse de bu eşitliğin gerçek anlamda adil olup olmadığını sorgulamak gerekir. Bir ülkenin ekonomisini kalkındırmak için borç veriliyorsa, ancak o borcun geri ödenmesi sürecinde ülkenin doğal kaynakları, kamu hizmetleri veya politik karar alma yetkileri dış baskılara maruz kalıyorsa, burada gerçekten adil bir sistemden bahsedilebilir mi? Yine aynı şekilde bir küresel ticaret anlaşması tüm ülkelere eşit haklar sunmaktadır. Ancak gelişmiş ülkelerin sanayi üretimi ve altyapısı uzun yıllar önce oturmuşken gelişmekte olan ülkeler rekabet edecek koşullara sahip değilse bu sistem kime hizmet etmektedir?
Bu örnekler, adaletle eşitliğin aynı şey olmadığını ve birbirine indirgenemeyeceğini göstermektedir. Eşitlik, herkese aynı başlangıç noktalarını veya fırsatları sunmayı amaçlarken, adalet bu fırsatların nasıl dağıtıldığını ve kimlerin bunlardan gerçekten faydalanabildiğini sorgular. Gerçek adalet, herkesin aynı kurallar çerçevesinde değerlendirildiği değil, herkesin koşullarına göre dengeli bir sistem içinde hareket edebildiği bir yapının inşasını gerektirir. Bu yüzden küresel ekonomik sistem içinde adaletin sağlanabilmesi için yalnızca yüzeysel eşitlik politikalarına değil, derin yapısal dönüşümlere ve fırsatların nasıl kullanıldığına dair daha adil bir dağılıma odaklanmak gerekmektedir. Tarih boyunca adalet, her zaman güçlülerin tanımladığı ve kendi çıkarlarına göre şekillendirdiği bir kavram olmuştur. Kralların, imparatorların, modern devletlerin ve ekonomik elitlerin adalet anlayışları genellikle iktidarlarını pekiştirmek ve sistemlerini meşrulaştırmak amacıyla oluşturulmuştur. Ancak bu, adaletin yalnızca bir yanılsama olduğu anlamına gelmez. Çünkü adalet yalnızca yazılı metinlerde veya mahkeme salonlarında değil, aynı zamanda sokaklarda, meydanlarda, insanların vicdanlarında ve mücadelelerinde de var olmuştur. Adalet, ona gerçekten inananlar ve uğrunda savaşanlar olduğu sürece varlığını sürdüren bir olgudur. Burada asıl önemli soru, adaletin bir nihai hedef olup olmadığıdır. Adalet, ulaşılması gereken bir sonuç mudur yoksa sürekli olarak yenilenmesi ve korunması gereken bir süreç midir? Adaletin bir hedef olarak görülmesi, onu durağan bir kavram haline getirir. Adil bir dünya hayali, çoğu zaman adaletin bir gün kesin olarak sağlanabileceği yanılsamasına dayanır. Oysa adalet, belirli bir noktada ulaşılıp tamamlanacak bir olgu değil, sürekli olarak korunması ve yeniden tanımlanması gereken bir süreçtir. Çünkü toplumlar değiştikçe, güç dengeleri kaydıkça yeni adaletsizlikler doğar. Bir çağda adil kabul edilen bir düzen, bir sonraki çağda baskıcı ve eşitsiz olarak görülebilir. Örneğin, sanayi devrimi sırasında fabrikalarda çocuk işçiliği normal görülürken, bugün çocukların çalıştırılması büyük bir insan hakları ihlali olarak değerlendirilmektedir. Kadınların seçme ve seçilme hakkı 20. yüzyılın başına kadar pek çok ülkede yoktu. Bugün ise bu hak temel bir özgürlük olarak kabul edilmektedir. Bu örnekler, adaletin durağan bir kavram olmadığını, toplumların bilinciyle birlikte değişip evrildiğini gösterir. Bunun yanı sıra adaletin sağlanması için toplumsal ve bireysel düzeyde sorumluluk almak gerekir. Hukuk sistemleri ne kadar mükemmel hale getirilirse getirilsin, eğer bireyler ve toplumlar adaleti içselleştirmezse her düzen kendi içinde yeni adaletsizlikler yaratmaya devam edecektir. İnsanlık tarihi, adaletin yalnızca yasal reformlarla değil, halk hareketleriyle, bireysel cesaretle ve bilinçli toplumsal çabalarla elde edilebildiğini göstermektedir.
Rosa Parks'ın bir otobüste yerini vermeyi reddetmesi, Mahatma Gandhi'nin şiddetsiz direnişi, Martin Luther King Jr.'ın sivil haklar mücadelesi, Nelson Mandela'nın apartheid rejimine karşı verdiği savaş, adaletin yalnızca yasalarla değil, bireylerin harekete geçmesiyle sağlandığının en somut örnekleridir. Bütün bu mücadeleler bize şunu gösteriyor. Adalet bir sonuç değil, bir eylemdir. Onu sağlamak için yalnızca yasal çerçevelere güvenmek yeterli değildir. Aynı zamanda sürekli olarak denetlemek, sorgulamak ve gerektiğinde düzeltmek gerekir. Bugün bile dünyanın pek çok yerinde hukuki eşitlik var gibi görünse de, ekonomik, sosyal ve politik eşitsizlikler adaleti engelleyen en büyük duvarlardan biri olmaya devam etmektedir. Bir devlet, kanunlarını ne kadar tarafsız yazarsa yazsın, eğer o devletin uygulamaları ayrımcılığı sürdürüyor, zayıfı koruyamıyor ve güçlülerin menfaatine hizmet ediyorsa, adalet yalnızca bir kağıt üzerindeki metinden ibaret kalır. Öyleyse adaletin temel sorusu şudur. Gerçekten herkes için geçerli bir adalet mümkün mü, yoksa her toplum her dönem kendine özgü bir adalet anlayışı mı inşa etmek zorundadır? Belki de en büyük yanılgımız, adaletin bir gün nihai bir formda sağlanacağına inanmakta yatıyor. Oysa tarih gösteriyor ki adalet, onu sahiplenenler olduğu sürece var olur. Ona güvenenler azaldığında ise sarsılır ve kırılır. Sonuç olarak adalet yalnızca bir kavram veya yasa maddesi değildir. Onu inşa eden, sürdüren ve savunan insanlardır. Adaletin geleceği, onu talep edenlerin kararlılığına bağlıdır. Belki de en büyük trajedi, adaletin bir gün herkes için var olacağına inanmak değil, adaletsizlik karşısında mücadele etmeyi bırakmaktır. Çünkü adalet, ancak onu talep edenler olduğu sürece hayatta kalabilir. Güncel farkındalıklarla ilgili bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki farkındalık videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.